Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKXD'de oynuyoruz. Evet arkadaşlar.
Allah belanı versin.
Ne? Sizlerle birlikte ne yapalım? Oyun oynayacağız. Her şey PKXD'de.
Evet, Reyyan şu an konuşuyor.
Evet. Ya siz ne fısıldıyorsun? <gasps> Lüler sağlık olsun, yemin ederim. Dur, hediye atacağım.
Sen sus.
Durun, hediye atacağım kıza.
Senin var ya.
Yalan. Niye atayım ben buna? Niye?
Ver ver. Ben de konuşayım birazcık. Arkadaşlar. Ne yapalım? Arkadaşlar troll. Oha amına koyayım ya.
Ne yapalım? Hem takas hem oyun.
Ne bakalım, ne vereceğim?
Bunu koy, bunu. Bunu.
Aman
Olmaz.
Ben...
PK yok bunda, neden?
İndirilmiyor. Kesinlikle hayır. Bu olmaz.
Ben bunu vermem asla.
Aa, bunu verebilirim.
Yüzde bir çıkıyor kutudan.
Bunu verebilirim.
عرفت علم بفيكا ما المنزلية.
Bunu veririm.
<laughs> Mavi tırtırı koy. Bakalım ne verecek.
Ya
Olur olur.
Arkadaşlar boş yere.
Arkadaşlar 18 hesap gitti.
18 seviyeydim arkadaşlar. Maalesef abim gelip telefonumu mal gibi tutuyor. Git oyunlarımı sil.
وين؟
İki kere denemiş. Bakmış hesap geri geliyor mu? İki kere denemiş. Sonra
Bir bak video çekmiş hem de oynamış, böyle video çekmiş.
Aa,
Elhamdülillah. 10 yaşındaki, 17 yaşındaki abim gıcık oldum. Burada bir kutu vardı ya. Almış mı galiba? Arkadaşlar o zaman bu videoda kutuları bulalım.
18 yaşında. 18 seviye.
Evet canım, 18 seviye. Ay. Yo, 18'dim.
16 seviyeydin galiba.
Hayır, 16'ydım ama şey oynadım oynadım takasta öyle petler kazandım ki.
Bize gönderseydin silinmeden.
Yalan ediyor.
Ya bak.
Bana,
Evet arkadaşlar, bakın İstanbul PKXD'yi gördük.
Arkadaşlar bakın, kutuyu size göstereyim. Bakın buradan kayıyorsunuz. Kayıyorsunuz. Aa, almışım ya galiba, kaydırakta olması lazım da. Galiba bunu da almışım. Hatırlamıyorum yani.
Sen hepsini aldın galiba.
Ya burada almadım. İki tane falan almıştım ya.
Denizde var be deniz, be deniz.
Denizde vardır belki.
Aa, orada orada. Aa, oraya
Bak. 400 bir kutu var orada.
Bak, ben burayı da almışım.
Gerizekalı sen 7 tane almıştın galiba.
Dondu.
قاعدة تحكي.
Arkadaşlar burada da
Arkadaşlar yalan söylüyorlar.
Galiba ben bunu da aldım.
Arkadaşlar burada yok, yalan söylüyorlar. YouTube'da gördük. Hastanenin üstünde varmış. Yalana bak.
Arkadaşlar Reyhan burada yanımda. Ayşe de gelmesini istiyorsanız abone olun ama. Oha, ne oluyor?
Ne oluyor? İki kişi takas attı. Ben 30 kişi. Birden atıyorlar.
Biz 17 seviyeyiz. Bu yalan ediyor. 18 seviye değil.
Ne oluyor?
Bir seviye.
<laughs> Gerizekalı.
Bu Arap.
Gerizekalı.
Yalana bak. Biz Türkiye'liyiz.
Arap mı? Zamıtın ne efsane ne? Kirpi, mavi kirpik nokta. Hey, bu kız petlerimizi çaldı.
Evet.
Yalan ya.
Yalancı.
Hayır, petlerimizi.
Tamam arkadaşlar, görüşürüz.
Ay, da arkadaşlar Berat olduğu için bu video kötü oldu. Gelip saçma saçma hareketler yapıyor. Kendi videosunda ama hayır, Münevver yapma. Hayır, hayır.
Bakın kendi videosunda video çekiyor. Videosunu çirkin falan yapıyor. Çirkin hareketler böyle bir şeyler yapıyor. Aa bak yine.
Ya.
Arkadaşlar.
He, bakın böyle buraya giriyorsunuz arkadaşlar.
Ya biliyorlar ya. Daha Cahil değiller.
Bilmiyorlar. Belki bilmiyor. Bilmeyen kişiler vardır yani, göstereyim.
Sus. Evet, 5 seviye falan olanlar belki.
Nerede? Nerede? Al.
Şu anda Berat oynuyor. Şu anda Berat oynuyor. Ne? Ne yapıyorsun?
Bir şey var mı şeyler? Az mı değil.
Hayır, çantadan değil lan.
Hala kaçan.
Buradan. Ne alaka gerisi?
Ben buraya gittim. Her yeri gezdim. Taradım.
Oraya gittin mi?
Evet.
Oraya gittin.
Aha, gittim.
Aldın mı şey onu?
Yalancı.
Gelmedi.
Biz yaptık, bir saattir ha uğraşıyoruz, sonra çıktı. Bir tanesinden birisi.
Ben ne bulduysam öldürdüm hepsini. Spamlıyorlar yine öldürüyorum. Spamlanıyorlar yine öldürüyorum.
Başka birine geç.
Hepsini araç tek tek her yeri gezdim, taradım. Uçağım olsaydım da uçak alsaydım ya. Arkadaşlar ben bu hesabımda gerçek para satın almak istemiyorum.
Niye?
Satın almak istemiyorum işte ya.
Ben gerçek para aldım.
Var.
Yani. Ama alamıyorum ya.
Aa, çok güzel yapmışlar. Bisiklet çıkarttık.
Hira.
Oha Berat.
Gerizekalı ne yapıyorsun? Mal mısın karakter? Karakterin yok.
Karakter.
Merak ediyorum.
Arkadaşlar bu bizden bu kadardı. Görüşürüz.
Bye bye.
Sizi çok seviyorum ama like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Abone olun.
Abone olun.